Eşiği çiğnemek. Neyse fikri adamın zikri de oymuş. Cennetten bir parça dediğiniz bir coğrafyadaysanız, oradaydım kaydalırsınız hemen. Tarihten bir ana tanıklık yaşayan karelerle doldurur bu şehadetini. Zaman ve mekana doğduğumuz andan beri hep bir muallaktayızdır. Bir hacer kaymıştır altımızdan, bir sayha ile sahrayı muallak kesiliriz. Poz vermiyoruz. Tahmil olduklarımızı unutmayalım diye kayda geçiş. Caka satmıyoruz. Okuduğumuz kendi hikayemiz. İkrama mazhariyetin ağır yükü. Eşikte olanın kapıyı çalışı, dar kapı, geniş kapı, göklerin kapısı. Men ve selva yağmuru altında sırılsıklam, uryan. Kalem yazmış, okuyor kul, eşikte eşiği çiğnemek korkusu.